Güzelce sev bakalım. Ha? Evet.
Bana
Su mu yapar mı sana? Hı hı. Neyle oynuyorsun?
Aşamoya Aşamoya
Hı? Atayım mı seni ben oraya?
Apafua
Atmay atmayayım suya seni, tamam. Seni suya atayım mı?
Apafua
Atmayayım suya, tamam. Evet. Gel bakalım. Evet, sev babam böyle gel.
Bak Dede sesi bak.
Hı, sev babacığım hadi kafası. Güzelce sev bakalım ha.
Dede sesi bak.
Evet, sev şöyle sev bakalım hadi.
Bak dede sesi.
Evet, evet. Nasıl tatlıymış değil mi?
Nasıl tatlı.
Evet babacığım.
Kedi burada.
Hı hı. Evet, hadi sen de sev.
Bak kedi.
Evet, nasıl güzel değil mi?
Baba.
Sabah evet. Ay bak böyle çok güzel.